Muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Ee, malumunuz üzere sosyal <coughs> Instagram'da ve Facebook'ta paylaştığımız üzere <coughs> rahatsızım biraz. YouTube'daki arkadaşlar da, haber olmayan arkadaşlar da şu hatırlatma yapalım. Hani Instagram'ımızı takip edin derken hani bu yüzden takip edin diyorduk. Hani bazı şey, her şeyi YouTube'dan <coughs> paylaşamıyoruz. Yani Instagram'dan hasta olduğumuzu paylaştık. O yüzden sohbeti evde yapıyoruz. Ee, sohbete zaten hazırlanma gibi şeyim olmadı. O yüzden biz de WhatsApp grubumuzda bizi takip eden kardeşlerden gelen soruları e, yanıtlayacağız inşallah. Böyle bir soru cevap gibi bir şey olacak inşallah. Bakalım Yusuf kardeşimiz soru soracak. Gelen soruları soracak. Biz de inşallah gelen sorulara cevap vermeye çalışacağız. Ee, Rabbim yar ve yardımcımız olsun. <laughs> Dediğim gibi biraz rahatsızım. Hani arada öksürürsem, böyle <laughs> sözüm falan kesilirse kusura bakmayın inşallah. <clears throat> Buyur Yusuf kardeşim, seni dinliyorum.
Hocam madem hastalıktan konu açıldı, ilk sorumu sorayım. Hastanede neden fotoğraf çekip paylaşıyorsun?
Yani böyle bir soru gelmiş. Şimdi kardeşler zaten rahatsız olduğumu söyledim. Hastalandığımı söyledim. Şimdi şöyle olayı başından anlatayım ki bazı kardeşler de hani bunu, bu da geliyor mesela. O konuyu da gireceğim. Onu da anlatacağım inşallah. Şimdi e, Kayseri'den eniştem geldi. Kendisi eski emekli imamdır. Dedim bir dolaşırım hazır İstanbul'a gelmişken. Eyüp Sultan'a gittik. Ondan sonra Mehmet Emin Tokat Hazretleri'ne gittik. Ebu'l Vefa Hazretleri'ne gittik. Sonra Süleymaniye'ye çıktık. Ama o gün böyle fırtına almış başını gidiyor. Bende de yazlık takke var. Tepesi açık. Yani kafa suları indi. Bir de fırtına var. Önümü de park şey cübbenin önünde kapatmadım. Kapatmadık. Soğuğu yedik. Bir de o akşam soğuk bir şey yedim. Yani o gece zaten <laughs> benim bademcikler çok kötü oldu. Şimdi kardeşler zaten ertesi gün hastalık hemen insanda çıkmaz biliyorsunuz. Ertesi gün böyle patlar insanda. İşte hemen acile gittik doktora. Yani boğazlardaki bademcikler böyle son evreye gelmiş. Adam artık yani doktor özel şey yazdı böyle. Mutlaka bir hafta sonra kontrole gel. Senin boğazlar dedi çok kötü olmuş. İptalsin dedi yani. Zaten üç dört gündür ben komalarda yatıyordum. Allah biliyor. E, sohbeti de yapayım mı yapmayayım diye ikilemde kaldım. Dedim kardeşler dedim sohbetsiz bırakmayalım. Hemen soru cevap yaparız. Daha hayırlı olur inşallah.
Velhasıl kelam. Ee, Yusuf dedi ki hastanede niye fotoğraf paylaşıyorsunuz? Kardeşler yani Yusuf demedi de biri sormuş işte. Şimdi arkadaşlar hastanede fotoğraf neden paylaşıyoruz? Allah biliyor. Ben sayfayı yöneten kardeşe sadece bir yazı paylaş diyecektim. Ama dedim e, hani niye paylaşıyoruz peki? Yazı niye paylaşıyoruz? En azından bizi seven kardeşler bir dua etsin ki dua buyursunlar. Rabbim belki onlardan bir tanesi duasını kabul eder, şifa buluruz diye. Görüntüyü niye paylaşıyorum? Şu yüzden iyi dinleyin. Gelen yorumların çoğu da zaten sende nazar var, işte nazar yok. Allah biliyor. Çok nazarlanıyoruz. Aşırı nazarlanıyoruz. Biz ve cemaatimiz çok nazara geliyor. Dedim ki yataktaki halimi de görsünler ki. Bak şimdi. Yataktaki halimi görsünler ki en azından bir nazar mazar ortadan kalksın yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ortada bir nazar varsa nazar ortadan kalksın. Yani adamı yatakta da gördük. Hani hep geziyor, tozuyor. Zaten hep yazıyorlar ya. Hop geziyorsun, tozuyorsun bilmem ne. Dedik en azından görsünler. Allah biliyor, başka bana ne niyetim var? Ne yapacağım, fotoğraf şey mi yapacağım yani? Fotoğrafı çeken arkadaş da sağ olsun. Attı, sayfa yöneticisi de paylaşmış. Bunda ne var? Ha bir de şu yüzden de mesela. Bizi sevmeyen çok da adam var. Onlar için de paylaşıyoruz yani.
Hocam bölüyorum. Ee, sizi sevmeyenler derken sizin fotoğrafınızın altında şöyle bir yorum atılmış. Okuyayım isterseniz.
Evet kardeşim, seni dinliyorum.
Hocam birisi demiş Allah Azze ve Celle İslam düşmanlarını yok etsin. Senin gibi iki bin tane toplansa mealcilerin bir tırnağı edemezsiniz demiş. Allah Azze ve Celle'nin adaleti geçen gün mealcilere yani bize laf atıyordun. İşte bu duruma gelirsin inşallah son yatışın olur da bir daha kalkamazsın. Necis diye eklemiş sonuna, beter ol demiş bir de hocam.
Yani necis derken bilmeyen için necis pislik demek. Yani bak görüyorsun arkadaşlar. Bizi sevmeyen çok adam var. Beter ol, pislik, geber, öl diye bir sürü mesaj geliyor. Ben bu sohbetini yaptım. Ölmedim. Hala buradayım demek için yapıyorum. Elhamdülillah. Dualarla, bereketlerle, sizden gelen dualarla buradayız, sapasağlam ayakta duruyoruz. Bak adamlar neler yazıyor. Öl, beter ol, geber, bilmem. Bak diyor ki mealcilere diyor. Utanması diyor. Meymenetsizler. İşe yaramazlar. İşleri güçleri ayet hadisi inkar etmek. Ayet hadisi inkar eden mealciler kalkıp bugün bize kelime yapıyor. Arkadaşlar neden hastanede fotoğraf paylaşıyorsun? İşte bak bunlar için. Nelerle uğraştığımızı görün diye. Hani bazen biz konuşuyoruz ya böyle ya sen de abartıyorsun gibi böyle millet böyle ya sanki abartıyor musun gibi böyle konuşanlar oluyor. Abartmıyorum bak. Hastane yatağında hastane yatağında ölmem için bakın ne planlar yapıyorlar. Bak bilmem neler neler. Bunlar hiçbir şey. Bazıları da yazıyor takvallah. İşte böyle fotoğraflara gerek var mı? Var kardeşim. Var kardeşim. Ha, herkesin tarzı farklıdır. Beni ilgilendirmez. Benim tarzım bu.
Ne dedim başta? Nazara, nazara karşı birebir olsun. Hep bizi gezerken görmesinler. Vay vay bilmem ne Hüseyin geziyor demesinler. Bir kere de yatakta görsünler diye paylaşıyoruz. Bir de bizi sevmeyenler, ha böyle İslam düşmanları, Allah düşmanları bunlar. Tabi. Mealcilerin çoğu zaten İslam düşmanları arkadaşlar. Kur'an var derler, hadisleri inkar ederler. Bu modeller böyle çalışıyor. Yıllardır bunlarla mücadele ediyorum. Rabbim ömür verdikçe bunlarla son nefesime kadar mücadele etmeye devam edeceğim. Bak söylüyorum. Ben Rabbim ömür verdikçe mealci, Vahabi, Selefi, ateist, deist, Marksist, Leninist, putperest, bilmem ne perest hepsiyle ölene kadar mücadele edeceğim. Arkadaşlar üzerine basa basa söylüyorum. İstersem hastanede fotoğraf paylaşırım, istersem havuzda şezlongda paylaşırım. Kimseyi ilgilendirmez. Kimseyi bağlamaz kardeşim. He, adam diyor ki ya diyor biz buraya diyor sohbet dinlemeye geliyoruz. Tamam, sohbet dinlemeye geliyorsun ama insanın nefsine bazı şeyler ağır gelir. Ya sohbet sohbet <laughs> nereye kadar? Biz de farklılık olsun diye bazen böyle gezdiğimiz dolaştığımız yerlere fotoğrafını atıyoruz. He, aynı şunu da söyleyeyim. Ayrıca benim paylaştığım sayfa resmi bir kurum sayfası değil arkadaşlar. Hüseyin Çevik'in sayfası. Şahsi sayfam. Şahsi sayfam. İyi anlayın burayı. İstersem sohbet paylaşırım. İstersen başka bir şey paylaşırım. Kimseyi alakadar etmez. Ha biz Allah rızası için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Buraları iyi anlamak lazım kardeşler. Bir daha söylüyorum. Görüyorsunuz ne adamlarla uğraşıyoruz. Görüyorsunuz ne düşmanlarla uğraşıyoruz. Hasta yatağımda ölmem için dua edenler. Ya ben sana söyledim kardeşim. Adam dedi ki öl, öl diye Yasin okuyorum dedi ya. Öl diye Yasin okuyorum dedi. Ne oldu? <laughs> Ya kardeşim geçin bu işleri ya. Şu arada şunu söyleyeyim. Canlı yayında bizi izleyen arkadaşlar mikrofonla alakalı bir teknik sıkıntı oldu. Seste inşallah sıkıntı yoktur. Ses net geliyordur inşallah. E, problem yoktur inşallah diye tahmin ediyoruz. Şimdi sorulara e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buyur Yusuf kardeşim.